Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarımın oluşturduğu Minecraft SMP sunucusuna katılıyorum. Bu bölümler seri halinde gelecektir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlarımın oluşturduğu SMP sunucusuna, Minecraft SMP sunucusuna göz gezdireceğiz. Şu şekilde onların bulunduğu mekana doğru gidiyorum.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözükür görünce.
Evet arkadaşlar, geldim. Woohoo.
Ne yaptınız gençler?
Oha, bayağı iyi yer yapmışlar lan. Oha. Bayağı güzel. Köpeklerin isimleri var mı bakalım. Allah, Hüseyin Baba geldi. <laughs> Bu kim? Bu kim? Oo, level C6. Bu güzelmiş. Neyse. Şurada uyuyorum ya. Of, ateşe bak. Bana rehber lazım. Hop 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 hop. Bura bayağı iyi kanka. Bana rehber lazım dedim. O burada kakao şeyleri var.
Böyle buraya ne yapıyorlar acaba? <laughs> Taksi lazımdır abi. Tamam. Emo beni gezdir. Emo beni gezdirir misin? Emo aç beni gezdir. Emo beni gezdir. <laughs> Emo beni gezdir. Ya ne atıyorsunuz hadi ya? Evet gel. Emin Hanım'ımız bugün arkadaşlar bize rehberlik edecek. Ben de onun şimdi seslendirmeliğini yapacağım biraz. Bura neresiymiş bakalım. Bu çadır zaten belli. Lan oğlum hadi yazana kadar şey geçiyor. Öncelikle ilk yapımız olan çadıra spawn aldıymış. Hemen alalım abi. Aldım. Hadi bakalım. Bu da ikinci çadır galiba. İki tane çadırımız var. Evet, bura nere? İkinci yapımız gözlem kulesi. Burada arkadaşlar gözlem kulesiymiş. Bakalım hemen çıkalım bakalım. Wow. Oh my god. Bayağı iyi. Bayağı iyi dedim. Bayağı iyi. Açık kalsın. Bir şey olmaz. Evet. Bayağı iyi bir şeyler yapmışlar yani. Bakalım şimdi nereye götürüyor. Saklı bir köy var yakında. Şehrin tam da ortasında. Buralar evler galiba. Evet, köy gibi yapmışlar burayı galiba. Bakalım.
Çocuğa olur. Çok iyi, fevkalade. Fevkalade. Arizona kertenkelesine benziyor. Evet, bayağı iyi olmuş bura. Harbiden ev çok iyi olmuş. Evet, mükemmel olmuş. Wow. İyi. İyi yazdım. T Yimak var mı? Tamam. Bunlar düz ev iste. Yemek var mı? <laughs> Yemek. Yemek var mı? Yemek. Şöyle ne güzelmiş lan orada. Üf, eve bak la. Vallahi ben orada oturmak isterdim. İnşallah. Burası depomuz. Çok iyi, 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 çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi de kanka ben yemek istedim. Sağ ol. Sağ ol yemek için. Tamam. Sağ ol yemek için. Of. Kayığımız. Çok iyi. Çok iyi. Fevkalade bebeğim. <laughs> Lanet olsun. Örnek anlı şanlı Türk bayrağımız da var.
Dört yamansızım var inceden ince.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hadi çıkalım, burada iyiymiş. Nereye gidiyoruz şimdi? Oğlum ev gez gez bitmiyor lan. Balıkhanemiz. Çok iyi. Balıkhane. Balıkçı evi değil, balıkhane. Lütfen işi biten ama almak. Burada ne diyor? Anlamadım.
Burada ne yazıyor anlamadım lazım. Ne oluyor dışarıda ya? TDK yazıyor. Ha, ölmüş TDK. Okey. İyi. İyi. Kanka çıktım görüp çıkabilirsin. Evet şimdi bakalım nereye gideceğiz. Arkadaşlar bayağı iyi yerler yapmışlar ha. Oo. Üf. Kanka bu niye koşmuyor ya? Burası da çok iyi olmuş. Açık hava kulübemiz. İyi. Oy, çok iyi olmuş lan. Wow. Ve değiliriz. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Buranın tepesinde var mı tepesi? Arkadaşlar ben buraya save al. Aa doğru, şey almıştık oraya. Vay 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 vay. Şu karşıdaki ev de mi siz yaptınız? Onlar yapmıştır oğlum, kim yapacak Allah Allah. Oraya gidiyoruz şimdi demiş. Hadi bakalım gidelim.
Bir dakika, ne yazıyor burada? O siktir. <laughs> O siktir köprü. <laughs> Bu arada çok iyi arkadaşlar, bu arada köprü. Çok beğendim benim yani. İç açıcı bir köprü.
Bundan sonrası yeni videoda. Yeni videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.